Herkese merhaba. Ben Yüksek Mimar Pelin Düştegör, Pdesgn Mimarlık ve Casa Lokomotif'in genel müdürüyüm ve kurucusuyum. Casa Lokomotif firması bildiğiniz üzere Tinyhouse, karavan, camping, glamping konularında uzmanlaşmış, sürdürülebilirlik konusuna çok fena kafayı takmış ve güneş enerjisi, yenilenebilir enerji hem yapılarda hem de karavan evlerde kullanılması konusunda çalışmalar yapmakta. Biliyorsunuz güneş enerjisi sektörüne giriş yaptık ve burada Türkiye'de ilk Tinyhouse üzerinde güneş panellerini kurgulayan ve bunu deneyimleyen de bir firma olduk. Keza bütün enerjisini güneşten karşılayacak şekilde de bir karavan evin güneş panellerinin satın almasını yaparak bunu da Tinyhouse üzerine kurgulayarak Türkiye'nin ilk arsa bağımsız gezen evini de üreten firma olduk. Şimdi bunları tabii 2019-2020 yıllarında gerçekleştirdik. Bu paralelde tabii bu geçen süre içerisinde neler de yaptık? Tasarımlarımızı genişlettik. Her bir tasarımımızın üzerine ihtiyaç olarak öngördüğümüz, kullanıcıların ihtiyacı olarak öngördüğümüz enerji kapasitelerine göre de güneş panellerini yerleştirerek aslında tasarımları satışa çıkardık. İsteyen kullanıcılara tasarım satışı, isteyenlere üretim yapmak üzerine de iletişimimizi devam ettirdik. Halen daha da bu konuda çalışmaya devam ediyoruz. Ve YouTube üzerindeki Casa Lokomotif kanalımızda da ağırlıklı olarak Tinyhouse, güneş enerjisinin Tinyhouse üzerindeki kullanıcı deneyimi, bunun yanında da Türkiye'de çok bilgi eksikliği olan bir konu olan kampinglerin nasıl kurulacağı, bir kamping arazisinin nasıl seçileceği, bunun mevzuatlarla, yani arazinin mevzuatlarla çakıştırılarak doğru değerlendirmenin nasıl yapılması gerektiğiyle ilgili aslında ön bilgilerin verildiği videolar paylaşıyoruz. Şimdi bu videoları paylaşmaya devam ederken yeni bir sayfa açmak istiyorum. Casa Lokomotif kanalının içerisine memleket meselemiz olan, aslında hepimizin deneyimlediği ya da hayatının mutlaka bir yerinde deneyimleyeceği bu yapıların ömrünün tamamlanması ve bunun akabinde de bu kentsel dönüşüm kanununa tabi olan yasayla bağın kurulması ve bir şekilde oturduğunuz yapının kentsel dönüşüme girmesi konusu var. Burada çok fazla pratik yapılmasından kaynaklı uygulama hataları olmaya başladı. Piyasaların değişkenliğinden ötürü ekonomik olarak da gene eskisi gibi kat maliklerinin avantaj sağlayacağı durumların dışında artık kat maliklerinin de bir şekilde bu ekonomiye katkı sağlayarak, yani müteahhite para ödeyerek dönüşümü gerçekleştirmek üzerinde rol sahibi olduğu bir sürecin içerisine girdik. Bu noktada size şimdi bu videoda birkaç konu başlığı söyleyeceğim ve isterseniz bu videonun altına bu kanalda bu içeriğin olması ya da olmaması ile ilgili görüş bildirirsiniz. Ve biz bu kanalda eğer çoğunluk bu konu hakkında da bilgi talep ediyorsa bu kanalda bu bilgilerle ilgili içerik videoları hazırlayıp sizinle paylaşmak istiyorum. Ama eğer istemiyorsanız bunun için ayrı bir kanal açıyor olacağım. Bunun da duyurusunu yine buradan yapmış olacağım. Şimdi kentsel dönüşüm mü, rantsal dönüşüm mü? Bu başlık çok önemli. Bu kendi kendine çok büyük bir tartışma konusu aslında. Bu konunun akabinde çok fazla konu başlığı çıkacak. Sizin de zaten artık hani herkesin bir bu konuda pratiği vardır elbet ama yine de bununla ilgili bir başlık içerik oluşturmak istiyorum. Belediyedeki tanıdık gerçekten çözüm üretici mi? Yani burada maalesef şöyle bir kültürümüz var ya bizim. Ben falancayı tanıyorum. İşte bizim belediyede adamımız var. Kim o adamımız? <laughs> Benim bir zabıta arkadaşım var. Benim belediye başkanı tanıdığım var. Benim işte imarla tanıdığım var falan. Hani bunlar aslında çözüm üretici mi gerçekten? Yani bu tanıdıklarla çözümler üretiliyor mu? Yoksa sadece kolaylaştırıyor mu? Yani süreci mi kolaylaştırıyor? Bu sanki böyle hastaneye gittiğimizde tanıdığımız bir hemşire vardır ve bizim doktorla iletişimimizi daha kolay sağlar. Yani belki de buradaki iletişim konusunda bir aracı olabilirler ama biz bunu belki halk olarak doğru değerlendiremiyor olabiliriz. Biraz bunlardan bahsedeceğim.
Müteahhiti bulunca kentsel dönüşüm konusunda işler çözülüyor mu? Yani sadece derdimiz böyle doğru müteahhiti bulmak mı? Bence hayır. Bu da çok derin bir konu. Bu konudan da size detaylıca bahsetmek istiyorum. Parselinizin plan notları ve imar hakları hakkında en iyi bilgiyi avukat mı bilir? Mimar mı bilir? Mühendis mi bilir? Müteahhit mi bilir? Biraz bu konudan bahsetmek istiyorum. Buradaki paydaşlar kimler? Burada sizin imar haklarınız, imar haklarınızı nasıl tespit ediyoruz? Burada bunu doğru okuyacak kişiler kimler? Ve her doğru okuyacak dediğimiz meslek grubu da bu konunun ehli mi değil mi? Yani meslek grubunun içindeki o meslek grubunu temsil eden kişinin vasfı nedir? Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum. Hem de deneyimlerimden biraz bahsetmek istiyorum. Kentsel dönüşüm mevzusunda müteahhitle anlaştınız. Avukatınızla da çok güzel bir sözleşme hazırlattınız avukata. Peki mimari proje gerçekten sizin menfaatinizi yansıtıyor mu? Yani burada müteahhit ve avukatın olduğu bir ortamda sizin için hazırlanan mimari proje gerçekten doğru bir mimari proje mi? Evet, evet müteahhitin mimarı olabilir, müteahhitin ekibinde bir mimar çalışıyor olabilir ama bu projenin bir müellifi mimar da var. Ha belki müteahhitin ekibinde değildir, dışarıda müteahhitin anlaştığı yine bir büro tescilli olan mimarlık ofisi de olabilir bu. Peki o mimarlık ofisi müteahhitten yeteri kadar mesleki sorumluluğu almış durumda mı? Bundan emin misiniz? Peki müteahhit o mimari ofise gerçekten mimar odasının tayin ettiği en az bedelli hesabına göre bir sözleşme yapıp o bedeli ödemiş mi ve gerçekten mimarın buradaki o sorumluluğunu almasına imkan sağlıyor mu? Çünkü burada şu da önemli. Mesela şu oluyor. Çok detaya gireceğim ama falanca müteahhit bize 20 santim cephe süsü yaparak metrekare kazandırıyor. Bunu bize bu müteahhit taahhüt etti diyen kat malikleri var. Ama bu müteahhitin size sağladığı bir opsiyon değil ki. Ya da burada müteahhitin size sizin için almış olduğu bir Risk değil ki. Çünkü imar yönetmeliğinde zaten planlı alanlar imar yönetmeliğinde İstanbul için ya da Türkiye'deki herhangi bir yer için, Türkiye'deki herhangi bir yerde planlı alanlar imar yönetmeliği, büyük şehirlerde kendi büyük şehirlerin planlı alanlar yönetmeliği var, imar yönetmelikleri var. Burada zaten 20 santim cephe süsü yapılmasına müsaade eden bir yönetmelik maddesi var. Onun dışında gene mimara tasarımının da biraz farklılaşmayı mümkün kılan yine bir takım maddeler var. Yani burada aslında bu rolü <laughs> müteahhit üstlenmiyor. Buradaki bu rolü mimar üstleniyor. Yani projeyi imza atan mimar. Bu mimarın tecrübesi ve bilgisi, bu konulardaki haşır neşirliği, yani imar hukuku bilen mimar bulmak çok az piyasada maalesef ve imar hukuku konusu da bilgisi az olan mimarla çalışmak hem müşteriyi sıkıntıya sokar hem belediyeyi sıkıntıya sokar. Çünkü orada iletişimlerini doğru kurmak çok önemlidir. Biraz bu tecrübelerimden de bahsetmek istiyorum. Ve bu başlıkları inanıyorum ki çeşitlendireceğim. Dilerseniz bu videoların bu şekilde çoğalmasını isterseniz bu kanalda bu videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Eğer ki bu kanal sadece glamping, camping, mevzuatlar, turizm mevzuatları vesairelerle ilgili kalsın, siz kentsel dönüşüm için yeni bir kanal açın derseniz hemen onu da yapacağım. Lütfen benimle görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Hepinize selamlarımı gönderiyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.